Gülfem düzelmeden gitmeyeceğim anne. Gerekirse o okula kaydımı yaptırır, her gün onunla birlikte gider gelirim.
<laughs> Aman Mehmetciğim daha neler.
Bu ne Mehmet? Sen beni kandırıyor musun?
Ne kandırması, ne diyorsun?
Sen unutmadın onu. Yalan söylüyorsun bana.
Nereden buldun bunu Suzan? Bu çok eski.
Sen biliyorsun onu nerede bulduğumu. Yalan söylüyorsun. Dün gece kitap okumadın. Ona baktın hep.
Kitabın arasında kalmış demek ki. Suzan, ben kaç senedir bu eve gelmiyorum. Kitabın içinde olduğundan haberim bile yoktu.
Ben çocuk değil. Sen hala onu seviyorsun. Biliyorum. Onun için burada kaldın.
Yeter Suzan, kendine gel. Burada neden kaldığımı biliyorsun. Gelmesine hiç izin vermemeliydim.
Mehmetciğim belli ki yanlış anlamış. Git gönlünü al hadi.
Hala.
Kim olsa böyle düşünürdü. Kendini onun yerine koy. Kim bilir ne kadar kırılırdın. Hadi oğlum.
Bugünkü konuğumuz sizlerin de uzun zamandır merakla beklediği gazeteci, yazar arkadaşımız, dostumuz Sinan Akyüz. Uzun zamandır e, programımıza gelmemiştiniz. Sizi tekrar aramızda görmek bizi çok mutlu etti. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Umarım dinleyicilerin beklentisini karşılayacak keyifli bir program olur.
O konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Her programımıza geldiğinizde telefonlarımız kilitleniyor.
Hatta şimdiden telefon ve mailler yağmaya başladı.
Bu yoğun ilgi için bizi dinleyenlere çok teşekkür ederim.
Size sormak istediğimiz çok soru var. Ee, özellikle kadın ve erkek ilişkileriyle ilgili. Ancak ben öncelikle son kitabınızdan bahsetmek istiyorum biraz. Ee, kitabınızın adı İncir Kuşları ve şu an en çok satanlar listesinde. Bu yoğun ilgi ve başarı grafiğini neye bağlıyorsunuz?
Şimdi bir işte arzu varsa başarı da vardır. İyi bir öykü bana kalırsa başarının yarısıdır. Biz yazarlar da iyi bir öykünün peşinden arzulayarak koştuğumuzda başarımız da ister istemez bizim peşimize takılıp geliyor. Ben arzuya bağlıyorum.
Peki izin verirseniz Bana Sırtını Dönme adlı kitabınızdan ufak bir paragraf okumak istiyorum.
Tabii.
Kimin sadık olduğuna, kimin olmadığına karar vermek imkansızdır. Çünkü hiçbir ihanet asla birbirine benzemez. Neden erkeğin sadakatsizliği ağır, ağızlarda sakız olmuşken kadının sadakatsizliği bir sır perdesi gibi gizemini koruyor? Peki kadınlar gerçekte ne istiyorlar? Aslında kadın ne istediğini biliyor. Bunu anlamak istemeyen erkekler mi? Peki aldatılan bir erkeğin hikayesini anlatmak için illa o duyguyu yaşamak mı? Yoksa bu konuda gözlemlerimiz yeterli mi oluyor?
Her şeyden önce şunu söylemeliyim ki aldatma sadece gözle görülen bir şey değildir. Genellikle kulakla duyuluyor. Ve biz yazarlar da kahramanımızın dünyasından e, bir pencere açıp olaylara bakıyoruz ve e, aslında ona bakarken bizim hikayemiz diye sahipleniyoruz ve onun baktığı noktadan kitaplarımızı ya da işte bu yaşadığımız hikayeleri yazıyoruz. Yani bir başkasının düşüncesinde onun geçici hayatını yaşıyoruz.
Çok teşekkürler. Kısa bir aradan sonra yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Burayı terk ettiğimde hayatımda Hande vardı. Evet, bu ev, bu şehir onun anılarıyla dolu. Senden bir şey saklamıyorum. Yalan da söylemiyorum. Hande ile yaşadıklarımı silemem. Ama geçmişte kaldı. Bitti.
Sen beni bırakmayacaksın yani.
Sözünü söyledim ya. Hadi kalk.
Beni sevdiğini söyle.
Sana değer verdiğimi biliyorsun.
Bu gece çok güzel olacak. Ben heyecanlıyım.
Seni seviyorum.
Hangisini takayım sen seç.
İkisi de güzel. Hangisini istersen.
Evet, e, şu andaki sohbetimizi kadın erkek ilişkilerine getirsek, günümüzde insanlar yeni yeni heyecanlar aramakta ama o insanlar şunu bilmiyor ki aşk asla oyun kaldırmaz. Bu e, biraz da e, parfümümüze su katmaya benzer. Sonra da esans neden eskisi gibi e, kokmuyor diye dertleniriz. Dert yanarız ama bir aşk ilişkisinde ne istediğini bilmeyenler ancak geçici zevklerden söz edebilirler.
Sinan Bey'le sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Radyoda Sertab'ı dinledim, kadınlar zormuş öğrendim yanlış.
Esma, kızım hiçbir şey yemedin.
Aç değilim.
Kızım yapma böyle. Abini bilmiyor musun? Akşama kalmaz kızgınlığı geçer. Bakma sen onun öyle olduğuna.
Annesinin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Kızgınlığı geçermiş. Bakalım benim kızgınlığım geçecek mi?
Sen de idare ediver. Damarına basmazsan sesi çıkmaz işte.
Damarına basmazsam mı? Anne neyi idare edeyim? Kalkmış bana işe gitmeyeceksin diyor artık. Sen bana akıl vereceğine ona ver bu akılları.
Kızım sözden anladığı mı var? Evlat işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Mecbur katlanacağız.
Katlanamam, anladın mı? Çok istiyorsan sen katlan. Ben çalışacağım o kadar.
Ah be kızım, çalışacaksın tabii. Öfkesi geçince zaten kendi isteyecek işe gitmeni. Sen çalışmazsan kahve harçlığını nereden çıkartacak?
Kendi bilir. İsterse gitme desin. Dayaktan öldürse de çalışacağım.
Al canım.
Hadi sofra hazır.
Anne bana az koy. Akşamüstü fazla kaçırdım.
Yersin yersin.
Yeter. Hamdi kalk ekmeği getir.
<clears throat> Abla unuttun galiba. Bu evin erkeği benim. Herhalde ekmeği de ben getirecek değilim.
Tamam anne abla. Ben getiririm.
Ya anne biraz daha pilav koysana. Az koymuşsun. Biraz daha.
Kızım, sevmediğin bir yemek mi yoksa?
Yani pilav pek yemem.
Bu kız hiç aç kalmamış.
Hı hı.
Eğer dışarıdan bir şey istiyorsan hemen alayım.
Ya aslında İtalyan usulü bir domatesli spagettiye hayır demem.
Anne. Ee, içecek olarak istediğin bir şey var mı?
Ya evet Hamdi. Nar suyu alırsan çok sevinirim.
Dur Hamdi bekle, ben de geliyorum.
Boğarım yani.
Zerrin'le Gülfem nerede?
Gülfem erken acıkınca birlikte yediler yemeklerini.
Afiyet olsun.
Gel canım.
Oğlum abi bu gece seni yalnız bırakmış. Suzan da yok.
Bu gece Mehmet'in programı var. Eski arkadaşlarının barında sahne alacak.
<laughs> Bizim de planımız var değil mi oğlum?
Evet.
Yemekten sonra büdüye gideceğiz.
Yaşasın!
Bu gece ben evdeyim ama sen çıkıyorsun.
Üzgünüm tatlım. Senin eve ne zaman geleceğini kimse tahmin edemiyor. Evde yarışma düzenleyeceğim. Tutturana büyük ikramiye.
Afiyet olsun.
Taner'cim daha yemeğini bitirmedin.
İştahım kapandı abla. Bu kadar yeter.
Aç bakalım ağzını.
İyi.
Aa.
Kızım niye tatsızlık çıkardın? Bak adamcağız gelmiş koştura koştura. Büdüyü her gün görüyorsun. Hem Taner de oğlunu özlüyor. Birlikte vakit geçirirlerdi.
Üzgünüm Mürvet Hanım ama artık hayatımı onun keyfine göre ayarlayamam.
Ne oldu yine? Gerginsiniz.
Sizden saklayacak değilim. Şey, aramızda kalsın. Daha Mehmet'in haberi yok.
Mehmet mi?
Yavuz'u hazırlar mısın? Büdü'ye gideceğiz. Beraber geçeriz.
Gel bakalım. Hop. Hadi bakalım.
The stand-up comedian over here. But, uh, Zoe, here's the deal. Peter's always been a girlfriend guy. He put all his focus and energy into his relationships, and all his dude friends just fell by the wayside. Zoe, right?
Anne bak bu kız çok olmaya başladı.
I mean, Apart.
Bu ne böyle ya?
Barely grew up together in the same house. This is ridiculous. Why is it weird that I had girlfriends?
Nothing. We're just saying you never really had a best friend is all.
Canım, şunun sesini kısar mısın?
Well, who's your best
Hank Mardukas has been my closest friend since our first year at I B M.
Bırak şimdi.
At our wedding.
Yeah, he was.
Yeah, talked to him two, three times a week on the phone for thirty years now. And then there's Robbie.
What's up? Hold on. Robbie is your other best friend?
Correct. And Hank Mardukas.
Canım, bu saatte bu kadar açılmaz ki.
Aa, çok gürültü oldu, kusura bakmayın.
Ne demek? Ne yaptın? Ne yapayım? Buyur.
Çok iyi düşünmüşsün Ceren'cim.
Siz öyle söylüyorsunuz ama Taner radyoda çalışmasını hiç istemiyor. Hande ile bir olup karşı çıktılar.
Olur mu canım öyle şey? Hem Taner'i de anlamak mümkün değil. Niye karşı çıkıyormuş ki?